Aru üzgündü. Ama eğer bir şey olduysa bize söylemesi gerekirdi.
Sıvarna nerede olursa olsun umarım iyidir. Ben bir Kayrav'ı arayıp sorayım.
Her şey yolundaydı. Ama birdenbire paramparça oldu.
Bir karar alabildin mi? Almadıysan hemen al. Bu kadar düşünme. Bir an önce bir tercih yapmak zorundasın.
Abir'le ilgili konuşuyor gibiler ama mesele farklı.
Söz veriyorum. Sana saygı duyacağım ve hep yanında olacağım. Buldun mu?
Hayır, bulamadım.
Doktor bey, her yere baktım ama yok.
Arohi öylece çekip gitmemiştir.
Doktor bey, bulacağız. Endişelenme.
Ben gidip şuraya bakayım.
Tamam.
Abhimanyu'ya çok güveniyorum. Bana bir söz verdi ve beni ve Ruhi'yi terk etmeyecek. Bana gerçeği söyledi. Ben de ona gerçeği söyleyeceğim. Ona Abhir hakkındaki gerçeği söyleyeceğim. Bunu bilmeye hakkı var. Abhir onun oğlu.
Ağlama ama sen güçlü bir çocuksun ve güçlü kızlar her zaman güler. Canım bak, lütfen böyle yapma.
Annemi istiyorum.
Annen dönecek hayatım. Ben senin yanındayım ha? Gelecek.
Her ne hikmetse çocuklarım her zaman mutsuz. Her şey iyi gitse bile birilerinin nazarı değiyor sanki.
İnanç ve hurafeler ikisi de zihnimizi kaplar. Ama kimin üstün geleceğine biz karar veririz. Sevdiklerimizi yanlış anlıyorsak bu nazar değil, inancımızdaki zayıflıktır.
Arohi döndü mü?
Hayır.
Onu arıyordum ama biri nehir kıyısına gittiğini söyledi ve ben de...
Hayır canım, biz buradayız. O gelmedi.
Vakit kaybetmeden polise haber verelim. Arohi öylece ortadan kaybolmaz.
Ama biz şimdi böyle boş boş duramayız. Ya bir kaza geçirdiyse bunu bilemeyiz.
Amca, yalvarırım annemi bul.
Abhir, canım.
Abhir, ağlama oğlum. Sen ağlarsan Ruhi daha çok korkar. Teyzen geri gelecek, merak etme.
Ben kötüyüm. Annem bu yüzden beni terk etti değil mi amcacığım?
Hayır prensesim, hayır. Annen hiçbir yere gitmedi. Kesinlikle geri dönecektir. O seni terk eder mi hiç ha? Onu mutlaka bulacağız, merak etme.
Anneciğim.
Ruhi?
Aro.
Arohi?
Anne, sen nereye gittin? Beni terk edip gittiğini düşündüm. Amcam da seni bulmak için her yeri aradı. Beni bırakıp gittin değil mi?
Hayır canım. Ah, üzgünüm.
İkiniz de hep benimle olun çünkü ağlamak istemiyorum. Eğer ikiniz de beni terk ederseniz o zaman ben de evden kaçarım.
Arohi? Canım nereye gittin? Biri bize ağladığını ve koşarak gittiğini söyledi. Ne oldu? Bir sorun mu var yoksa?
Aru, seni ne kadar merak ettik biliyor musun?
Teyze, Ruhi çok ağladı, çok endişelendi. Neden onu yalnız bıraktın?
İyi misin Arohi?
Onu rahatsız eden bir şeyler var. Ama neden söylemiyor ki?
Aru niye Abhimanyu'yla bana bakıyor? Bir şey mi öğrendi acaba? Doktor Sandip ona bir şey mi söyledi?
Arohi söylesene kızım. Hepimiz seni çok merak ettik ama.
Anne aslında...
Evet e, söyle canım, ne oldu hadi.
Aslında... E anne, ben düşündüm de e, her şey çok iyi gidiyor. Herkes çok mutlu. Hep birlikteyiz. Bir sorunumuz yok. Tüm kötülükler bitti. Bu yüzden ben biraz duygulandım ve bir süre yalnız kalmak istedim. Çok çok özür dilerim. Sizi korkuttuğum için çok üzgünüm.
Aman Tanrım. Bizi çok korkuttun canım.
Kafayı mı yedin sen?
Kayrav, sakin oğlum.
Canım sana bir şey oldu diye çok korktum. Bir daha böyle bir şey yapma ha?
Şimdi her şey yolunda. Hadi gidelim, olur mu?
Evet, zaten çok geç kaldık.
Haklısın. Hadi eşyalarımızı toparlayalım.
O kadar basit değil. Bir şey saklıyor.
Gerçeği saklamak istemiyorum. Ama Ruhi'nin hatırı için saklamalıyım.
Şimdi annemin haklı olduğunu çok daha iyi anlayabiliyorum. Bayramları birlikte kutlamalıyız. Aile bağları güçlüdür ama birlikte olmak bizi daha güçlü yapar. Birlikte zaman geçirip bayramı kutladıktan sonra ben aslında bunu daha iyi anladım. Bayramı değil, bağlarımızı kutladık. Şimdi tek duam şu ki umarım her zaman biz bir arada ve güçlü kalırız.
Haklısın. Yoksa bizim gibiler hiç tatil yapamaz. Her gün çalışır. Ama şimdi çocukları görünce bu bize tatil gibi bir moral verdi.
<laughs> Haklısın.
Bayan Manceri, bir şey diyeceğim. Tüm acılarını ve endişelerini burada bırak lütfen. Şimdi Abhimanyu ve Arohi biraz sonra evlenecekler, öyle değil mi? Tanrı'nın izniyle Abhir de o zamana kadar iyi olacak. Aslında ben de çok endişeliyim. Ama yine de umudum var. İnancımı kaybetmiyorum ve buna sen de inanmalısın. Her şey çok iyi olacak, merak etme.
Çok haklısın.
Dalgaların sesi bana huzur veriyor. Herkes huzurlu olsun Tanrım. Herkese mutluluk bahşet. Aru döndü, başka sorun olmasın. Bilmiyorum ama bana öyle geliyor ki Aru bizden bir şey saklıyor. Yalan söylüyor gibiydi.
Biraz duygulandım ve bir süre yalnız kalmak istedim.
Aru ne oldu? Bir sorun mu var? Uzun zamandır bana bakıyorsun. Bir şey varmış gibi. E seni üzen bir şey mi var? Eğer varsa söyle bana. Lütfen saklama. Aru, ben aramızda sorun olsun istemiyorum bak. Hadi lütfen söyle bana.
Anneciğim.
Anneciğim.
Anne, eve gidelim mi? Çok yoruldum.
Hadi gidelim anne.
Söylemek istedim ama belki de bu Ruhi için iyi olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.